Merhaba arkadaşlar. Bugün Medium'da bir yazı yazmaya çalışıyorum. Başladığım bir şey. Aslında bunu ben çoktandır yazmaya çalışıyordum da. Bu defterimden bir sayfa arkadaşlar. Şöyle bir sayfa. Bunun YouTube videosunu da yapmıştım hatırlarsınız. 20 tane kendi anayasamı çıkardım diye. 20 maddelik bir şey. Bu bildiri gibi bir şey. Ben bunu kendi hani duvarıma astım gibi düşünün. Uymaya çalıştığım uzun vadeli prensipler, kendi Rönesans ilkelerim gibi bir şey. Dolayısıyla bunu dedim, acaba Medium'da böyle bir yazsam mı? Fahri's 20 Golden Laws to Become a Renaissance Person dedim. Sonra bunları kayda geçirdim aynı şeydeki. Yani çok basit bir ama yani o kadar basit ki mesela ben basit şeyleri yapmıyorum, gidip kompleks şeyler yapıyorum. Aslında böyle basit şeyler yazmam lazım. Her şeyi basitleştirmem lazım. Onu hissediyorum. Daha seçici olmam lazım. Ben çok kompleks hale getiriyorum bütün makaleleri. Öyle olunca da çok okumuyorum. Neyse, bunu nasıl yapacağım? In this article I will do something that I have never done before. I will simply, şimdi canlı bir yazma şeyini görmüş olursunuz siz de diye düşündüm. I will simply recap the top 20 principles that I have been applying in my life since the pandemic diyelim. These principles have enabled me to be a Renaissance person, to work as, and bak böyle hiç emin olamıyorum ne yazacağıma ve bu yüzden bir sürü makalem de yarım kalır yani. Ay acaba doğru şey kullandım mı? Ay olmadı bu. Yazdığımı beğenmiyorum falan. Böyle şeyler hep oluyor arkadaşlar. To work, to act as a Renaissance person and amplify my creativity And helps me amplify my creativity and productivity at least 10 times. Have also helped me amplify my creativity and productivity at least 10 times dedik. Using these principles, I have created 650 articles on Medium, 950 videos on YouTube, 100 TikToks, and 800 doodles in less than in about 2.5 years. Here are these 20 principles that I apply rigorously in my life. Golden rules diye. Golden rules. These golden rules. Çünkü başta öyle demişiz. Using these rules, here are the 20 golden rules. Tamam. Sonra da bunları sıraladık. Sonra da şekli koyduk.
Tamam. Şu imajı ben yaptım, onu yaptım. Created by author. Tamam. If you want to create your own Renaissance journey, embrace these golden rules and apply them in your, ne kadar basit yani, own life. Böyle kompleks olmasına gerek yok yani. Bazen diyorum ki böyle basit şeyler yazayım. Çünkü basit şeyleri seviyor insanlar. Çok daha basit yani. Böyle çok kompleksleştiriyorum her şeyi kafamda. More detailed guide on how to become a Renaissance person. Find a more detailed guide on how to below. Bu da öbür makalem. Oraya da link verdik. Aslında ideal olan şöyle bir şeydi. Bunların her birisini açıklamak. Yani nasıl uygulayacağımızı her birisini örnekleriyle açıklamak. Ama onu çok üşeniyorum şu anda yapmaya onu. Onun için burada keseceğim bunu. Bu kadarlık bir olsun bakalım. Daha sonra how to apply kısmına gene odaklanırım. Belki buraya bir rakam koymak iyi olabilir. As a result, I have made more than şu ana kadar herhalde more than 8,000, yani 8,000 geçmiş olabilir. $8,000 developed tremendous skills and reached more than 10,000 people through my assets. Using these, şunu da yazalım. Using these, using demeyelim de applying these golden rules. Çok yavaş yazıyorum. Yazdıklarımı da beğenmiyorum bu arada. Applying these golden rules. Ne diyecektim onu da unuttum ya. To apply these golden rules, I have four different hats in my life. Following hats. Scientist, writer, content creator, artist, tourist. Bununla ilgili ayrıca bir makale yazmak istiyorum. Bu rollerle ilgili. Writer, content creator, educator, teacher ya da or entrepreneur, investor. Without further ado, Wearing these hats, all of these hats enriched my life. Has enriched my life beyond my imagination. I feel much more. I feel empowered. Renaissance person. Investor, inventor. I feel empowered as a Renaissance person. When I use these hats, all these hats, the more I use all these hats, the more I feel empowered as a Renaissance person. And I feel prepared for the 2030s as a professional. Learner, animals. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Bu şimdilik yetsin. Yani yine bir başka ders buradan. Mükemmel olması için uğraşmayın. Ben de biraz öğrenmek için açtım aslında bunu. Yani hep böyle kompleks, uzun uzun şeyler yazıyorum. 70 dakikada okunacak falan makaleler yazdığım oldu yani. Öyle değil, böyle kısa kısa. Seth Godin nasıl kısacık yazıyor? Yani bu da böyle kısacık bir yazı olsun. Mesela böyle illa uzun yazacağım diye uğraşmayayım. Mesela ben şimdi idealist olsam bu 20 kuralın hepsini açıklamam lazım. Örnekleriyle bilmem ne. O zaman çok kompleks olacak. O örneklere gireceğim, çıkamayacağım. Kara delik gibi olacak yani. Ben bunu hep yaşıyorum. 800 tane makale var böyle başlayıp bitiremedim arkadaşlar. Hepsi kara delik onların. Dolayısıyla burada ben hani basit olmam gerektiğini, Kamera açarak, sizinle de paylaşarak böyle bir bakış açımı paylaşmaya çalıştım. Artık benim yaklaşımım hani böyle nasıl basitleştirebilirim, nasıl bu işi kolaylaştırabilirim, daha odaklı hale getirebilirim. Ve çünkü bunu yapmazsam eğer içimdeki sesleri, içimdeki paylaşmak istediklerimin hiçbirisini paylaşamıyorum doğru düzgün. Çünkü o derinliklerde kayboluyorum. Kara deliğe dönüyor iş. Yani kara delik olmaması için her şeyi basit, böyle inanılmaz kısa, Seth Godin tarzı, böyle çok kısacık, net, 20 tane kural, bu kadar. Nasıl uygulanacağını sorarlarsa, mesela bir dahaki mesela şunu alırım, bir dahaki makalede belki eğer fırsatım olursa her birisinin nasıl uygulanacağına bir paragraf yazarım. 20 paragraflık. Bu da daha geniş bir şey olur. Daha geniş bir yazı olur. Ama o ayrı bir günün konusu. Yani bu kadar oldu bu. Tamam, madem öyle bunu basabilirim artık. Yani bunu basacağım bu şekilde arkadaşlar. Sizinle de bunu paylaşmış oldum. Teşekkürler. Yani bir makale yazma sürecine de sizi bu şekilde ufaktan dahil etmiş oldum. Bazı izleyicilerimizden çok istek gelmişti. Hocam nasıl yazıyorsunuz işte bu Medium makalelerini yazarken çekebilir misiniz vesaire gibi. Bunun da bir de çok küçük bir demosunu yapmış olduk. Çok uzun yapamıyorum tabii ki. Çok sıkıcı olur şu hali bile. Bu nasıl olacağına dair size bir fikir versin diye bu kadar yaptık arkadaşlar. Böyle yani Medium'da yazmak acayip zevkli. Ama her gün yazmayı bir alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. İçinizden gelmese de. Yani ilk başta ben her gün böyle bir cebelleşiyorum yani. Ay hiç içimden gelmiyor, yazmak istemiyorum falan diye böyle ilham beklemeyin arkadaşlar. Yani yazmak için ilham beklemeyin. Yazmaya başlayın. Açın sayfayı, uğraşın. Biraz kendinizi şöyle kandırın. Birazcık bir cümle daha yazacağım, bir cümle daha yazacağım, bir cümle, bir iki cümle yazıp bırakacağım diye kandırın kendinizi. 5 dakikacık duracağım diye. Beyniniz o zaman kanıyor. 5 dakikacık, o 5 dakika bazen bir saate falan uzadığı oluyor. 2 saate uzadığı oluyor. Ama böyle kendinizi kandırmanız lazım. Ama bak hemen bitecek. Bak bak just hani böyle hemşireler iğne vuracakken hemen geçecek <laughs> derler ya. Bu yazı yazmada da öyle. Çünkü yazı yazarken beynimiz çok korkuyor bu şeyden. Ay yazamayacağım, herkes rezil olacağım, okunmayacağım, başarısız olacağım. Bakın ben bu korkuları defalarca yaşadım. Senelerdir de yaşıyorum. 15 sene falan ben yazmaya başlayamadım internette bu korkularımdan dolayı. En sonunda pandemi döneminde dedim ki öleceksin gideceksin, başla bir yerden yani. Her gün yazmaya başladım. Ve dedim ki en kötü yazı bile olsa bu, ben bunu bugün basacağım yani.
Ve bu şeyle, felsefeyle şu ana kadar 650 tane makale bastım arkadaşlar. 650 makale, dile kolay. Ve bunların hiçbirisi böyle aman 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 çok güzel makaleler değil yani. Elimden geldiğince yazıyorum. Benim hoşuma gidecek şeyler yazıyorum. İdeal olmasına gerek yok. Olduğu kadar olsun, varsın. Ve bu yazılardan arkadaşlar bazıları 170-180 dolar kazandı. Bazıları tek başına işte 130 dolar kazandı. Bazıları 80 dolar kazandı falan. Bazıları da hiç kazanmadı. Yani 5 kuruş <laughs> kazandı bazıları da, 3 kuruş kazandı. 3-5 kuruş falan kazananlar da var yani. Dolayısıyla hangi yazının ne kadar okunacağını falan bilemiyorsunuz. Ama önemli olan bu üretime devam etmek. Her gün kenara bir eser bırakmak ve bunu fıtratınızın bir parçası haline getirmek, bir alışkanlığınız haline getirmek. Yani her gün ben bu şekilde bunu ekleye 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 2,5 senede, yaklaşık 3 sene bile olmadı daha, 2,5 senede bakın 650 makale oldu yani. Bu hızla devam edersem yakında seneye bu zamanlarda mesela herhalde 900 makaleye falan ulaşacağım. 2024 içerisinde de 1000 makaleye geçmiş olacağım yani çok rahat söyleyebilirim bunu. Gelecek senenin ortalarında 1000 makaleyi geçtiğim zaman da artık tamam. O zaman yazma sanatını daha güzel öğreneceğim. Asıl kendime de söylediğim hep şu var. En güzel makalelerimi daha yazmadım. Sınırsız kafamda fikir var yani. Sınırsız. Yazabileceklerim sınırsız ve şu anda Medium'da 800 tane draftım var. Beni bekleyen yani. Yazılmayı bekleyen. Dolayısıyla bu karalamaların da içine dalacağım yavaş yavaş. Bazıları da hiç belki bitmeyecek. Önemli değil. Aklıma her geldiğinde ben oraya kayıt düşmeye devam edeceğim. Makale kayıtları yazmaya devam edeceğim. Ama hiçbir zaman böyle fikirlerim tükenmiyor. Onu demeye çalışıyorum. 800'den fazla fikrim halihazırda mevcut yani. Ve 650 tane de bastım zaten. Dolayısıyla bu böyle 2000-3000 makaleye kadar yolu var yani. Gidebilirim diye düşünüyorum. Önümüzdeki işte uzun seneler boyunca. Ve bu bir maraton. Yani bazen kendimi çok yorgun hissediyorum. Evet ama yazmadığımda da rahatsızlık hissediyorum. Ya bugün de boşa geçti yani. Çünkü arkadaşlar günlük koşuşturmalar, toplantılar, telaşlar, dertler hiç bitmiyor bunlar. Bitmeyecek yani. Yani işte sürekli bir yangın söndürme peşindeyiz. Ay şunu koşayım, ay bunu yapayım, ay alışveriş yapayım, ay yemek yapayım, ay karnımı doyurayım, ay bilmem ne, ay işte akşamı nasıl getireceğim, ay sabahı nasıl getireceğim. Böyle bu problem, bir sürü problemlerle boğuşuyoruz belki. Günlük hayatta çok fazla şeyimiz var. Dikkatimizi dağıtacak çok fazla şey var, telaş var vesaire. Ama bütün bunlara rağmen siz yarınlar için ben işte günde bir saatimi ayıracağım neyse, geleceğe bu varlıklarımı üreteceğim diyebiliyorsanız, ki ben bunu demeye başladım yani pandemiden sonra. İşte bu YouTube kanalına her gün biraz vakit ayırıyorum. Aynı şekilde Medium'a her gün biraz vakit ayırabiliyorum.
ayırıyorum ne olursa olsun. Elimden geldiğince yani. Ve bu günlük telaşlar hiçbir zaman bitmeyecek yani. Sizin koşuşturmalarınız hiçbir zaman bitmeyecek. Not verme derdim var, ders verme, koşturma, şudur, e-mailler, yüzlerce e-mail, bunların hiçbiri bitmiyor yani. Bu telaşlar da hiçbir zaman bitmiyor. Onun için bir şekilde insanın bu takviminde mutlaka yer ayırıp bu tür uzun vadeli varlık üretimine, ben ne, elimden ne geliyorsa, benim adım Hıdır, elimden gelen budur, şu kadar yapabildim, yap, bas geç yani. Bu şekilde biz yarınlara pek çok eser bırakabiliriz arkadaşlar. Ben dediğim gibi pandemiden bu yana inanılmaz çok sayıda bu şekilde eser bıraktım. Felsefem de hemen olsun, az olsun, öz olsun, ideal olmasına gerek yok, uyduruk olsun, şimdi olsun. Bu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Ve çok faydasını gördüm. Size de tavsiye ederim bu şekilde. Gelecek için varlık üretebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler, hoşça kalın.